Albay. Albay. Gel. Evet arkadaşlar. Bu da bizim albayımız. Bundan sonra böyle. Mercedeslere, Audi'lere bin basar. 4x4 gibi mübarek. Az yer, çok kaçar. Az sıçar. Her türlü yemle, otla çalışılır. Çalışır. Gel oğlum. Gel bakalım. Gel. Albay gel. Gel. Lan köpekle gelsen gelmedi. Gel bakalım gel. Gel sevem gel. Bakalım. Gel lan. Gel bakalım. Albay. Gel oğlum. Bir poz ver bakalım. Bir poz ver, seni ünlü yapam. Gel. Lan dön şöyle. Bundan sonra böyle aga. Malum. Mazot fiyatları, benzin fiyatları uçtuğu için bundan sonra eski düzen devam. Sıfır faiz, sıfır masraf. Mazot derdi yok. Bundan sonracıma vergi derdi yok. Muayene derdi yok. Senede bir kere nal çaktır. Bundan sonra devam. Maşallah oğlum. Hı. Hemen hemen 10 yaşında var ya albay. Albay. Adı da albay, rütbesi de bayağı bir kıdemli. Yalnız urganı bayağı bir şey yapmış, koparmasa bari. Şöyle çekeyim. Urganı bayağı bir şey yapmış. Gerçi koparsa da gitmiyor bir ara. Bir maraton yapıyor. Koşuyor, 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 koşuyor. Bir süre sonra <laughs> kürkçü dükkanına geri dönüyor. Hayvan dersin. Hayvan bile evini bırakıp gitmiyor. Şöyle hayvanları da çekeyim. Azman! Ne oldu oğlum? Azman havayı kokluyor. Rüzgar dağdan doğru esiyor.
Akkuş, akbaş çoban köpeği Babuş. Babuş! Sıcak mı bastı oğlum? Suya mı gireceksin? Gir de bir serinle. Oh. Bir de yat bakalım. Babuş. Yat oğlum. Yat yat. Yat bir de adam akıllı serinle. Evet arkadaşlar. Bu sene bolluk var. Hayvanlar ye ye bıktı. Bizim pelit dediğimiz meşelerin tohumları hayvan nasıl yiyor? Bu hayvana çok yarar. Hayvan bir avuç yesin, başka hiçbir şey yemesin yarar. Aynı fındık ceviz gibi düşünün. Yağlı bir şey bu. Yağlı olduğu için hayvan bir avuç bile yese, başka hiçbir şey yemese bir gün boyunca hayvanı tok tutabiliyor. Yani yemden bile proteinli bir şey. Hayvanlar bu sene bol bol bayram ediyor. Ağaçta gene 300-400 senelik ağaç var herhalde. Ağaçta bayağı bir kalın meşe. Meşe de bayağı bir kalın bir meşe. Yani bir insan kucaklayamaz. Çok eski bir meşe. Kim bilir bu meşenin dibinde ne yaşlılar, ne yaşlılarımız, ne atalarımız oturdu dinlendi sıcakta. Zaman geçiyor. Kimse bu dünyaya kazık kakmıyor. Bir gün gelecek biz de göçeceğiz bu dünyadan. Çobanın en büyük silahı köpeğidir. Birincisi köpeği. İkincisi çanı. Üçüncüsü sopası. Köpek olmazsa sürüyü yayamazsın, güdemezsin. Çan olmazsa sürüyü nereye gitti, nereye geldiğini bilemezsin. Hayvanlar birbirlerini kaybeder. Sopa olmazsa herhangi bir şeyde keçi, yani sürüdeki hayvanları ürkütemezsin ya da hani ani bir şeyde yani tepki vereceğin bir sopan, bir şeyin olmadı mı elinde. Üçüncüsü de sopasıdır. Kıvrak.
Koca sürüyü 3 köpekle gidiyoruz. Bir tane de buralarda bir sokak köpeği var. Bunu köyde annesini köyde bırakmışlardı köye. Annesi köyde doğum yaptı. Oralarda İstanbul'da baktı, büyüdü. Bundan sonra ben de hayvana gelmeye başladı. Ben de aç diye bir iki dilim vere vere. Hayvan da meraklı. Ondan sonra benden beraber hayvanlara gelmeye başladı. Normal bir sokak köpeği yavrusu. Hemen hemen 2 yaşında. Burası da hayvanların içtiği, su içtiği gölet. Biraz kova falan çıkmış. Hayvanlar su içmekte zorluk çekiyor ama genelde susuz hayvan suyunu buluyor. Çobanın kamerasından herkese selamlar. Evet arkadaşlar, halen ta kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bildirim zilini açarak bize destek olabilirsiniz. YouTube'a bir video attığımız zaman o bildirim size gelir. Ve yorum kısmında yorumlarınızı belirtebilirsiniz. Kusura bakmayın, biraz halen tabi içimde bir heyecan var. Tam konuşamıyorum ama Allah'ın izniyle inşallah ileri doğru takılmadan güzel şeyler yapacağız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Başka videolarda görüşmek üzere.